Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü ilk YouTube videomu başlatıyorum. Bugün konu olarak bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için bir enerji çalışmasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz korona günlerinde herkesin en büyük sorunu bağışıklık sistemimi nasıl güçlendiririm? Ben de sizlerle deneyimlediğim ve bütün dünyada çok ses, ses getiren bir enerji çalışması. Çok basit ama çok etkili. Amerika'da hatta enstitüsü de kurulmuş. İnternetten bakabilirsiniz. Adı Heart and Mind Enstitüsü'nde hastalara reçete olan olarak verilen bir enerji çalışması bu. Çok etkili olduğu için herkesin en büyük isteği de bağışıklık sistemini güçlendirmek olduğu için bugünkü ilk videomu bununla başlatmak istedim. Bu bir kalpte yapılan bir meditasyon. Kalbin beyinde düşünceler ve duygularla uyumlanması çalışmaları. Klinik olarak test edilmiş kuantum fizikçileri ve neuroscience doktorları tarafından tavsiye ediliyor. Videoları da var. E, fakat ben hani benim uyguladığım en basit ve en etkili yolu e, sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bu e, kısa enerji çalışmasını, meditasyonu yedi yirmi dört her yerde yapabilirsiniz. E, bağışıklık sistemini güçlendirmek için, stresi azaltmak için, sizi daha mutlu, daha pozitif bir insan yapmak için e, yaratılmış bir meditasyon. Çok basit. E, enerjinizin düştüğü her an tuvalete girip, ne bileyim odanızda, arabada yapabilirsiniz. Bunun için önce elinizi kalp bölgenize yerleştirmeniz gerekiyor. Her yerde yapabilirsiniz. Yani şöyle elinizi kalp bölgenize koyabilirsiniz. Hani kimse size acayip şekilde bakmayacaktır. Daha sonra nefes alıp verişlerinizi sanki kalbinizden alıyor, alıp veriyormuş gibi. Yani şöyle nefes alıyorsunuz, veriyorsunuz. Eliniz yükseliyor, alçalıyor. Ve bütün ilgi odağınız elinizi koyduğunuz bölge, kalp bölgenizde odaklanıyor. Nefes alıyorsunuz, veriyorsunuz. Nefesiniz normalden biraz daha yavaş olmalı. Biraz daha sakin.
Evet. Bir beş dakika gibi kendinizi merkezlemek için ve sakinleştirmek için. Yıllardır aslında geçmişe bakarsak sufiler elini, ellerini kalbe koyarak enerji çalışmaları yapmaktaydılar. Böylece bütün dikkatimiz kafada değil, kalp bölgemizde oluyor. Böylece stresten ve düşüncelerden, negatif düşüncelerden uzaklaşıp sadece içe, ruhumuzun merkezi olan kalp merkezimize odaklanıyoruz. Bir müddet böyle nefes alıp verdikten sonra şimdi meditasyonumuzun en alıcı noktasına geliyoruz. Ee, çok güzel bir anınızı, çok mutlu olduğunuz, çok sevgi dolu olduğunuz, şükrettiğiniz Allah'a, şefkat dolu olduğunuz, yardım etmek istediğiniz bir zaman, mesela bir öyle bir enerjide olduğunuz o anıyı tekrar canlandırmanız gerekiyor. Fakat bu gözde canlandırma değil, bu bütün bedeninizle, duygularınızla hissetmeniz, o anı tekrar yaşamanız gerekiyor. Ee, yıllarca insanlar olumlama çalışmaları yaptı. Fakat bu olumlama çalışmalarından hiçbir fayda görmediler. Nedeni ise bu olumlama çalışmalarının sadece ağızda olması, yani tekrar edilmesi, kalpte hissedilmemesiydi. Şimdi biz ne yapacağız? Bunu kalpte hissedeceğiz. Tekrar o güzel duyguları kalbimizde hissedeceğiz. Şimdi şöyle hayalinizde canlandırın. Çok sinirli, stresli olduğunuz bir anda. Kendinizi hemen o andan alıp uzaklaşıyorsunuz. Tuvalete girdiniz diyelim. Kendi kendinizlesiniz. Elinizi kalbinize koydunuz. Şöyle birkaç saniye, bir dakika gibi kalbinize odaklandınız. Nefes alıp verdiniz. Ondan sonra o anıyı tekrar canlandırdınız. Benim en sevdiğim şükretmek. Şükretmek gerçekten bende çok güzel duygular uyandırıyor. Ve bunu yaparken de hafif bir iç, iç bir gülümseme yüzünüze yerleştirin. Şöyle ki, Allah'ım sana şükürler olsun her şey için. Örnek veriyorum. İçinizden söylüyorsunuz bunu. Şükürler olsun.
Şükürler olsun Tanrım sana. Verdiğin nimetler için, sağlığım için, evladımın sağlığı için. Hafif böyle bir gülümsemeyle, o gülümseme sizin olumlu olduğunuzu, pozitif olduğunuzu bir şey, nefteri gibi, onayı gibi veya sevgi dolu, çok sevgi dolu hissettiğiniz bir anı olabilir. Ben şükretmeyi tercih ediyorum. O sevgiyi tekrar yaşamak, bir hayvana, çocuğunuza duyduğunuz o anki sevgiyi tekrar yaşamak veya doğada duyduğunuz bir mutluluk, derin içinize aldığınız o doğanın kokusu, hayvanlara, doğaya duyduğunuz sevgi veya bütün evrene duyduğunuz bir sevgi. Bu duyguları hissetmeniz, bütün benliğinizle hissetmeniz gerekiyor. Anahtar burada. Eğer hissedemezseniz meditasyon başarılı olamayacaktır. Ee, ve böylece hissettiğiniz zaman bütün vücudunuzdaki kimyanız değişecektir. Kalbiniz ve düşünceleriniz uyumlanacaktır. Stresiniz azalıyor ve e, bedenimizin etrafındaki elektromanyetik enerji e, kuvvetlenecek, adeta bir kalkan görevini görecektir. Devam ediyoruz, hissediyoruz o anı. Şükürler olsun. Harika, her şey çok güzel, her şey istediğim gibi. Veya bir çocukluk anınız gözünüzde canlansın. Mutlulukla bunu yaşayın. Hissedin. Ne kadar uzun süre hissedebilirseniz o kadar güzel. Devam ediyorum. Şükürler olsun sana her şey için. Allah'ım sağ ol. Her şey çok güzel. Her şeyi istediğim gibi hissediyorum. Bütün bedenimde, hücrelerimde, kalbimde bir iyilik ve hoşluk duygusu bütün bedenimi sarıyor. Devam ediyorum. Bundan sonra meditasyonunuzu istediğiniz kadar uzun tutabilirsiniz. Ama mesela kısıtlı bir zamanınız varsa bu beş on dakika bile yeterlidir. Fakat bir yarım saat eğer bunu ayırabilirseniz daha etkili olacaktır. Dediğim gibi Amerika'da hastalara reçete olarak sunulmaktadır. Özellikle büyük ameliyatlardan önce bir ay kadar yapılması tavsiye edilmektedir. Yapılan çalışmalarda kalp ve beynin uyumlandığı zaman, bir uyum içine girdiğin zaman, girdiği zaman bedenimizin etrafındaki elektromanyetik enerji güçleniyor.
E, ve bizi hastalıklara, virüslere, bakterilere karşı koruyor. Yani diyeceğim şu ki en etkili e, bağışıklık sistemini güçlendirmek için e, meditas-, bu meditasyon çalışmasını yapmaktır. E, çünkü şifa kalpte olur, şifa kalpte meydana gelir. Stres, e, biliyorsunuz en büyük e, bağışıklık sistemini stres ve korku e, zayıflatan etkenlerdendir. E, bu videoyu ben size e, başka bir zamanda tekrar e, paylaşacağım. E, tekrar beraber bu çalışmayı yapabiliriz. E, bugünlük e, bu kadar. E, tekrar görüşmek üzere başka e, enerji çalışmalarında, e, başka mutluluk çalışmalarında e, sizinle e, bütün bilgimi ve sevgimi paylaşacağım. E, hepinizi seviyorum. E, sağlık ve mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.